Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bir çiçeğin dikimini yapacağız. Bu bitkimin ismi Dracaena. Uzun bir zamandır suda bekliyor. Arkadaşımdan aldım. Getirdim. Baya bir zamandır suda bekliyor. Köklendi. Dikimini beraber yapacağız. Şu saksı altını da göstereyim. Boyu küçük. Fazla büyük olmaması iyidir. Altına kil bilyesi. Hepsini beraber hazırlayalım ki sizleri de bilgilendirelim. Şöyle bir toprağım var. Çok güzel. Solucan gübresi. Arkadaşlar beraber hazırlayalım ki sizi de bilgilendirelim. Bu arada hem de bakımından söz ederim. Bu da vermikülit. Sizin de bildiğiniz gibi. Bu bitki çok, yani güneşi sevmeyen bir bitki. Direktmen güneşi sevmiyor ama çok böyle ışık yerleri seviyor. Perde arkası güneşi seviyor. Dracenalar çiçek açan bir türdür. Ama bunlar çünkü güneşi sevmediği için salonlarda en çok yaprak güzelliklerine önem veriyoruz. Dışarıda olmadıkları için çiçek açmıyorlar. Ofislerde, salonlarda bazen kişiler odalara da koyabilir. Her yere yani, ama güneşi sevmiyor. Toprağın üstüne koyuyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Sadece bak, toprağın üstüne koyuyorum. Zarar görmemesi için yanlarına toprak koyuyorum. Ellerimle. Bir zamanlar ben bunu köyde hep yapıyordum. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar, köyde olmak daha kolayıma geliyordu. Böyle binada fazla olmuyor. Ama yapmak istiyorum yine de dikimlerini. İnşallah toprak değişimini de sizlerle beraber tekrar yapalım. Evet arkadaşlar. Dikimi tamamlandı. Videomun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.